Herkese merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün iki tane bayağı kullanışlı add-on'dan bahsedeceğim. İlki zaten bence bulunması gereken, yani PUG gruplarını ararken aramanızı hızlandıracak, daha rahat grup bulabileceğiniz, daha iyi gruplar bulabileceğiniz bir add-on'dan bahsedeceğim. Bunu da sağ olsun bir arkadaş yoruma yazmıştı, hani bununla alakalı bir video yapabilir misiniz diye. Ben de yapmak istedim. Öncelikle adını şey yapalım. Premade Group Filter add-on'un adı. Şimdi şunu kapatayım. Öncelikle bu ne işe yarıyor? Birincisi işte class'ların hangi class olduğunu, hangi şey olduğunu üstüne gelmeden, şöyle götürmeden buradan baktığınızda işte örnek veriyorum, adamlar işte Resto Druid'le, işte Warrior'la, Mage'le, Warlock'la gidiyorlar mesela bu parti. Örnek veriyorum. Ve yanında işte Raider IO'ları yazıyor. Bu sıralamayı mesela Raider IO'su en yüksek olan kurucudan düşüğe doğru sıralıyor. Artısına göre sıralamaz. En yüksekten en düşüğe doğru sıralıyor. Tabi sezon başı için buna ihtiyacınız yok. Siz hangi key'e gireceksiniz onu artı 5 ise 5 artı 5 yazacaksınız yukarı. Örnek veriyorum. Add-on şeye göre hesaplıyor. Artı 6'dan başlıyor. Artı 5 ve artı 4'leri sıralıyor. Hani sen artı 5 yazdın ama o artı 6'dan başlatıyor. Onun yanı sıra ben hep kullandığım heal'ı seçiyorum mesela. Burada bir seçiyorum direkt. Yani bir tane heal olsun demek bu. Heal'ı seçip biri seçerseniz grupta minimum bir tane healer olsun. Burada da MythicPlus seçebilirsiniz. Mythic karışık hepsini de seçin. Ben yani MythicPlus yapıyorsanız MythicPlus seçin. Bunu ben genelde öyle açmıyorum bile. Zaten hani genelde MythicPlus yaptığım için o denk geliyor. Ama tabii siz buradan Mythic Plus'ı da seçebilirsiniz difficulty'de. MythicPlus başladığında. Mythic haftasında Mythic'i seçersiniz. Şimdi MythicPlus seçildi diyelim. Burada mesela bu dungeon hazır. İşte artı 5 bir tank bekliyor. İşte BLS de var, CRS de var. Disk zaten güzel healer. Buna başvurabilirsiniz. Zaten artı 5 yani 610 puan olmasının bir önemi yok. Gidebilirsiniz. Artı 5 için şu an zaten o var. Sizin mesela şu an birinci sezon dungeonları yazıyor burada. İkinci sezon dungeonları yazacak. İşte hangi dungeon'a girmek istiyorsanız onu seçin. Örnek veriyorum. Benim bakın burada yapmışım. İkinci sezonda City of Dread'im yokmuş mesela bu tankla. Burada City of Dread'i seçtiğimde mesela aratıyorum. Bu gruplar var. Tabii ben şimdi sezon yeni başladığında buradaki örnek veriyorum. Dungeon'lardan birini seçtiğinizde böyle 4 tane 5 tane olmaz. Bayağı bir olur. Çünkü sezon başı olacak. Şimdi şu an sezon son olduğundan dolayı çok grup yok. Neyse, olanlara baktığınızda mesela işte artı 8 biri kurmuş 1100 puanla. Bu mesela düşüktür. Artı 9 kurmuş mesela 2400 puanla başvuruyorsunuz. Bunda mesela aynen şey de var. Yani bilmiyorum beni alırlar mı tabii şu anda.
Böyle partiler kurulu. Burada mesela girdiğinizde girebilirsiniz. Tabii ben şunu cancel'layayım, beni almasın. Şimdi bekler, başka tank gelmez, alır şimdi. Party fit dediğinizde zaten sizi ona dolduruyor ve dikkat ederseniz ben tıkladığımda otomatik direkt hani evet hayır diye sormadan seçiyor. Ve siz mesela burada bir partiyi cancel'ladığınızda yanında bu rengi değişiyor bunun. Ya da birisi decline'ladığında mesela parti sizin için sönüyor. Declined yazıyor burada. Ve siz tekrar onu başvurmak hani şeyle, zahmetiyle uğraşmıyorsunuz. Örnek veriyorum, burada bir sürü dungeon olacak böyle. Siz şunları diyelim decline yemişsiniz. Bir daha gelmeyecek ekrana. Aynı dungeon'a tekrar başvurmanız gerekmeyecek. Yani çünkü ona dikkat etmenize gerek kalmayacak daha doğrusu. O sizde zaten sönük yazacak aşağıda ayarlardan açmadığınız sürece. Siz zaten onu tıklayamayacaksınız. Başka bir dungeon seçeceksiniz. Çünkü onlar sizi zaten decline'lamıştı. Siz cancel'larsanız ama yeşil yazacağına pembe yazıyor. Mesela bunu seçtim. Cancel'ladım. Bir daha geldi. Bakın, pembe mi? Ne bu? Mor mu? Pembe. Yani böyle yazıyor mesela. Bunlar sarı yazıyor dikkat ederseniz. Hani buna başvurdun, sonra cancel'ladın. İstiyorsan bir daha başvur anlamında. Bunda şu options'da skip sign up dialog var. Bunu mesela kapattığınızda, şimdi başvurduğumda tekrar diyelim, örnek veriyorum. Bakın, burada bana soruyor bu sefer tank mı heal DPS mi oynamak istiyorsun diye. Ya bu ben başvururken böyle sırayla seçip başvurayım bir daha kabul edeyim sevmediğim için bunu ayarlarına geliyorum. Bu diyaloğu kapatıyorum. Direkt otomatik başvurduğumda hepsine direkt atıyor daveti. Genelde hani artı 5 artı 6 yazıp, örnek veriyorum, başvurduğumda direkt en üstte olduğu için en iyi şeyler bir bakıyorum şöyle genelde. Eğer dungeon düşükse bakmıyorum da daha doğrusu. Direkt yukarıdan aşağı direkt seçiyorum şöyle 4-5 tanesini. Bir 30 saniye bekliyorum. Bu sıralamasını ben hep 30 saniye yaparım tank oynadığım için. Bakın, decline geldi iki tanesinden. Bakın, bunlar decline yazıyor. Görüyor musunuz? Artık seçemiyorum. Bunu giremiyorum içine gördüğünüz gibi. O da iyi örnek olmuş oldu en azından bir kişi decline'ından dolayı. Bakın, yenilesem de onlar decline yazıyor. Yani bir daha başvurmanıza gerek yok. Bu filter'ı kullanmanızı tavsiye ederim. İyi grup bulabilmeniz, aslında iyi grup diye bir şey yok. Puanı yüksek olan da çok kötü oynayan insanlar oluyor maalesef. Onun nasıl yüksek puana ulaştıklarını bile anlamıyorum ben ama. En azından bu bir fikirdir yani. Dungeon'a örnek veriyorum. Baktığınızda aa işte Boomkin var, şey var. Ya da üstüne gelmeden bile şöyle daha mouse'u götürmeden bakıyorsunuz diyelim ilk sıradaki en yüksek puanlıya. Güzel bir healer'ı var, güzel DPS'leri var. Aa tamam, ben buna başvurayım deyip seçebilirsiniz direkt. Belli bir dungeon seviyesinin üstüne geldiğinizde. Ha zaten öyle değilseniz 4, 5, 6 kesiyorsanız çok BLCR'ye bakmalık bir durum olmuyor genelde. Ama yine de ben bakıyorum çünkü daha kolay yapabilmek için en azından bir class'ın Bloodlust'ının olmasını, yani Mage, Shaman gibi bir class'ın ya da neydi o? Dragonite oynayan, unuttum adını.
O class'ın olmasını tercih ediyorum. Yani bir tane olsun yani bir BL class olsun. İşte bir tane CR sınıfı olsun. Kaldırabilsin biri ölürse yanlışlıkla. Ya zaten genelde tank ölürse wipe olduğu için bir önemi yok tankın ölmesinin ama ben oradayken başka biri ölürse ya da healer ölürse biri healer kaldırabilsin yani. Ya ben mesela sadece healer şey olursa, neydi onun adı? Örnek veriyorum. Kaldırabilecek bir sınıf olursa, örnek veriyorum. Adam Resto Druid oynuyor. Ben sevmiyorum mesela. O zaman diyorum ki bir tane daha kaldırabilecek adam olsa daha iyi olur. O dungeon'ın aslında artı olmasını kolaylaştırıyor bir bakıma mantıken, düşünce olarak. Çünkü şöyle, healer ölürse yani healer ölürse yine wipe olacak. Çünkü ben tamam, ben ölmesem bile bütün DPS'ler ölecek belli bir süre sonra mekaniğe ya da boss add'lerin vuruşuna ya da dotuna, bir şeyine. O yüzden bir DPS'in de o healer'ı destekliyor olması lazım. Healer herkesi kaldırabiliyor durumda olacak ama bir DPS de healer'ı kaldırabiliyor durumda olması lazım. Yani böyle düşünüyorum. O yüzden Premade Group Filters'ı kesinlikle kullanın. Bunun yanında belki kullanmak istersiniz diye Hekil diye bir add-on var. Nerede göstereyim? Hekil'i şöyle yazıyor. Bunu da indirebilirsiniz. Bu ne işe yarıyor? Bu size skill priority'si veriyor. DPS'lerde daha kullanışlı tabii ki. Yani siz mesela o class'ı yeni oynayacaksınız. Örnek veriyorum. Tabii bunu Fire Mage gibi aktif kullanan bir class'ta değil de örnek veriyorum. Şaman oynayacaksınız ya da Mage oynayacaksınız. Druid oynayacaksınız. İşte Paladin oynayacaksınız. Hekili açabilirsiniz istiyorsanız. Çünkü sınıfta yenisinizdir ya da düşünmek istemiyorsunuzdur pek rotation'ı. Nasıl, hangi skill'i önce bassam diye. Bu size o sıralamayı verir. Tabii class specific skill'ini önce veriyor. Ya bunu ben tanklarda pek kullanmıyorum ama yani şey tankta fena değil. Bu tankta bence useless. Demon Hunter'da çünkü alakası alakası koyuyor böyle. Mesela meta açık burada duruyor. Meta'yı basmama gerek yok çünkü benim defansif cooldown'um o. Ama mesela bunun sıralamasını vermesi güzel. Şu Immolation Aura sıralamasını veriyor. O güzel. Ya da bu mesela ne bu? İşte Demon Spike'ı veriyor. Demon Spike up olduğunda orada direkt görünüyor. Siz bunu kullanabiliyorsunuz mantıken. Ama dediğim gibi ben bunlar için kendime özel bir WeakAura ayarladım zaten. Bunları ben yaptım şu üçünü. Burada zaten duruyor bu WeakAura. Bunu neredeyse bakmıyorum bile. Şu üçten zaten ben kontrol ediyorum neyin olduğunu. Genelde buradan Hunt'a bakıyorum. Şunun Hunt'a ve şu sigil cooldown'larına, bazen şuna işte. Ne bu? Firebrand cooldown'una bakıyorum. Diğerleri zaten burada var bende. Meta cooldown'una bakıyorum bir de buradan. Hani gözümün önünde olsun diye şunlara bakıyorum. Geri kalanlar zaten spesifik, ben şuradan takip ediyorum olabilecekleri.
İşte Demon Spike'ı da bu verir mesela oynasam ama ben genelde bunu kullanmıyorum Demon Hunter'da. Paladin'de belki kullanabilirim. Bilmiyorum. Yani o daha rahat, kafam rahat, hani bir şeye bakmadan oynayayım diye. Ama ben dediğim gibi çoğu tankı zaten bildiğim için o onun orada durması benim o tuşa basacağım anlamına gelmiyor. Ben sadece 1-2 skill için onu orada durduruyorum mesela. Ha, diyorum tamam kalsın. Ha, bu uptime olmuş. Tamam, bunu basmam gerekiyor. Basayım. Ya da basmamam gerekiyor. Mesela orada dursa bile basmıyorum. Mesela şurada meta kullan. Mesela şu burada duruyor diye basmıyorum. Yani durduk yere bunu atmıyorum mesela. Orada durduğu için onu atmak ya da meta burada diye meta basmak zorunda değilim direkt böyle meta. Hani orada duruyor kendine. Ben sadece şu ikisinin cooldown'ı için örnek veriyorum. Hadi kullanırsam diyelim Demon Hunter'da kullanırım ama kullanılmaz. Bence Demon Hunter'da boş. Ama şeyde Warrior ve Paladin'de fena değil bence. Tankında. Eğer yeniyseniz, tank oynamak istiyorsanız yani kullanabilirsiniz. Bir iki hafta sonra istiyorsanız kapatın. İstiyorsanız kullanın. Yani kimse sizi yargılayacak değil. Böyle bir add-on var. Kullanmak istiyorsanız kullanın. Siz sonuçta MDI oyuncusu değilsiniz yani. Günde 2-3 saatiniz var ya da 2 saatiniz var ya da 1,5 saatiniz var belki. WoW oynamak istiyorsunuz. Eğlenmeye çalışıyorsunuz. Bir de bir şeyin rotasyonuna ulaşmayayım diyorsanız bence güzel. Kullanabilirsiniz. Ben de bazen kullanıyorum. Ben kafamı kapatıp oynamak istiyorum yani işten güçten kafam 1 milyon olduğunda kafamı kapatıp oynamak istediğimde bir DPS klası açıp Hekiliyle oynuyorum mesela yani. Sorun değil benim için değil bence yani. Onun dışında ne var? İstiyorsanız bir de hani ben WeakAura şöyle /VA yazdığınızda WeakAura sekmesi gelir. Şunları hani kendiniz de böyle bir şeyler yapmak istiyorsanız diye söylüyorum. Buradan New Aura dediğinizde hani seçebiliyorsunuz işte ikon büyüklüğünü huge, big, big, genelde big seçiyorum ben. Burada buff, debuff, cooldown, resources var. Mesela bunlar cooldown'a giriyor. Cooldown'a tıkladığınızda mesela Fel Devastation'ın cooldown'unu görmek istiyorsanız, geldiğinde uptime'ını görmek istiyorsanız Fel Devastation'ı seçiyorsunuz. İşte Basic Show On cooldown, Basic Show On Ready cooldown, cooldown tracking var. Ne diyor? Only shows the aura when the ability is ready to use. Yani kullanıma hazır olduğunda göster diyor. Seçtiğinizde bunu ekliyor buraya Fel Devastation diye. Bende var mıydı o? Yine mi ekledim? Ne yaptım? Sonra buradan işte glow'unu ayarlayabiliyorsunuz. Glow olsun. İşte sesini ayarlayabiliyorsunuz. Yukarıda sound'dan, animation'dan. Sonra şunu delete'leyeyim de ben karıştırmasın UI'mı. Heh, sonra oluyor işte. Ben mesela bunu bunda kullanmışım. İşte glow'unu seçmişim. Action button glow'unu seçmişim işte. Sesi var. Kullandığında geri geldiğinde ses geliyor böyle. Sniper sesi.
Böyle kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu videonun asıl amacı şu Premade Group Filter Raid'de de kullanabilirsiniz de Mythic için bence biçilmiş kaftan bu. Ben bunu pek görmüyorum çok kişinin paylaştığını. O yüzden paylaşmak istedim. Premade Group Filter ve Hekili. Bu ikisini kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer Hekili'yi de yeniyseniz kullanın. Yani istemiyorsanız kullanmayın Hekili ama bu filter'ı kesinlikle kullanın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlarda fikriniz varsa ya da merak ettiğiniz PUG'da öğrenmek istediğiniz bir şey varsa PUG'la oynandığında hani ne daha işimi kolaylaştırır ya da gerçi ondan bahsettim burada ama ya da merak ettiğiniz başka bir şey varsa, fikriniz varsa, bir video fikriniz söyleyebilirsiniz. Hepsini dikkate alıyorum. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.